Geçiyor atam, seneler nasıl da geçiyor sarı sarı. Dağlarda çiçekler açıyor mavi mavi. Ben mavi mavi çiçekleri seviyorum. Ve bütün bu toprağın çocukları sana hasret çekiyor atam, sana hasret çekiyor. Söyle bana mavi gözlü kumandanım, söyle bana rahat mısın yerinde? Eminim ki şimdi mavi mavi sarı sarı çiçekler açmaktadır Ankara'nın beyaz mermerlerinde.
Selanik'te Ahmet Subaşı Mahallesi'nde Zübeyde Ana ile Ali Rıza Baba mutlulukların en yücesinde mavi gözlü, sarı saçlı çocuklarına kavuşmuşlardı sonunda.
Okul çağına geldiğinde annesi mahalle mektebine gitsin derdi. Şemsi Efendi İlkokulu'nda tamamladı ilk öğrenimini.
bin sekiz yüz doksan üç Mustafa Selanik Askeri Lisesi'nde Mustafa adı Mustafa Kemal oldu. Ardından Manastır Askeri Lisesi, İstanbul Harp Okulu'nda Mustafa Kemal Harp Akademisi ve Kurmay Yüzbaşı olarak orduya katıldı. İşte bir dev gibi aramızdasın işte.
On sekizindeyiz Mart'ın. Bir dünya çullanmış üzerimize. Topuyla, tüfeğiyle ne çıkar bundan? Türk olarak doğmuşuz bir kere ister felek, her türlü cefasını toplasın gelsin. Bizi cefaları serecek yere Çanakkale'nin sisli, sisli da bir güneş doğmuş. Düşmanı bazı yiğit sularına gömmüştü.
Ben Bandırma vapuru Mustafa Kemal'im güvertede, deniz yorgun duruyor, Samsun önlerindeyiz. Dalgaların üstünde alı al mırmır bir güneş doğar. Hiçbir zaman bu kadar ağarmadı bu deniz. Ortalık aydınlık içinde, Gümüşdere durmaz akar. Karanlık günleri geride bıraktık. on dokuz Mayıs, Mayıs'ın on dokuzu, hiçbir kuvvet bükemez artık kolumuzu.
Sağ olasın, var olasın Gazi Paşa. Gelişinle içimizi bir sevinçtir aldı. Gayrı veda ettik yasa, arttın güneş gibi yurdumuzu ve geçtin Erzurum'a, Sivas'a.
Sağ olasın, var olasın Gazi Paşa. Asker yazıldık yediden yetmişe dek. Kimseye sorulmadı yaşı. Takıldık peşine genç ihtiyar kadın erkek ve başladı Kurtuluş Savaşı. Sen Mustafa Kemal gür sesinle haykırıyorsun.
Erzurum, Sivas, Ankara. Ankara'nın burcunda bir bayrak. İzmir'e girişini Mustafa Kemal'in bir kahve duvarındaki resimde gördüm. Bir alık kız öylesinde, şanlı haki urbası üstünde, koymuştu kılıcını içine kınını, yürüyordu arasında sevgili halkın.
Yurtta şenlik düğün işte en büyük değerim. Türkiye Cumhuriyeti geleceğin ufkunda yeni bir güneş gibi doğuyor, yükseliyor ve ardından birbirini izleyen, birbirini aşan yenilikler.
Ar- Artık her yirmi dokuz Ekim'de bayram yapıyorduk. O güneş gibi bizi izlerken biz onu yüreğimizden kopan marşlarla selamlıyorduk.